Pozitivizmin iki temel prensibi vardır. Birisi küllilik nazariyesidir. Küllilik nazariyesi şu demektir. Eşyay tabiyenin herhangi birinin bir hususiyetini laboratuvarda tecrübe eder. Sonra o hususiyeti o tabii maddenin bütününe teşmil ederek bir umumi kıymet hükmü vaz eder. Mesela normal basınç altında bir sap suyu alır, kaynatır. Belli bir dereceyi hararetle su buhar olur. Başka bir suyu alır, o da aynı derecede buhar olur. Buna alemin biri 100 derece demiş. Fahrenheit 180 demiş. Bir şey değişmez. İkisi de aynı hararet şiddetindedir. Bu kaç suyu böyle tecrübe edebilir? 3 5 10 1000 10000. Sular bu sayı ile mahdud değil ki. Sonra döner saf su. Terkibi farklı olursa değişir çünkü. Saf su normal basınç altında 100 derece hararetle buharlaşır. Ben de dönüp derim ona ki sen bütün suları tecrübe ettin mi de bütün sular için bu kıymet hükmünü koyuyorsun. Der ki, etmedim. Senin tecrübe ettiğin sular böyle. Etmediğin böyle olduğunu nereden biliyorsun? Zihin laboratuvarına dönüyorum. Zihin laboratuvarında bu kadar şeyde devamlı aynı çıkıyorsa, bunun devamında da böyle olduğuna zihnen hükmediyorum. Bak zihnen. Laboratuvarda değil, zihin laboratuvarında. Ben de dinin metafizik hakikatlerini kabili kontrol olan esaslarıyla hayatta fiilen müşahede ettikten sonra müşahede edemediğimi de o mükemmellikte kabulleniyorum. Bakıyorum evamir ilahiyeye. Her emirde bir hikmet var. O hikmetleri görüyorum. İçki sarhoş ediyor. Onun için yasak Falan emir hikmetini te inceliyorum. Ha bir yerde bir yanlış çıkmadığına göre benim kontrol kabiliyetim olmayan, imkanım olmayan hususların da aynı mükemmellikte devam ettiğini kabul ediyorum. Sen reddettiğin dinin mantığını tatbik ediyorsun haberin yok. Sen de zihin laboratuvarında tamamlıyorsun bunu. Çünkü Allah Azze bütün mahlukuna verdiği iktidarlar hudutludur. Göz belli bir şeyi görebilir. Çok küçüğü göremez, çok büyüğü göremez. Kulak belli frekansta bir sesi işitebilir. Çok küçüğü işitemez. Şu anda şu odanın atmosferinde trilyon ses var. Duymuyoruz. Ama bir alıcı istidadı o sese ayarlandığı zaman bakarsın ki burada ne kadar radyo ne kadar televizyon neşiyatı varsa bu havada var. Ama senin kulağına göre yok. Bütün organların böyledir. Fiziki gücünü al. 20 kilo 50 kilo yükü kaldırırsın. 150'ye çıktım omurgan kırılır çekersin. Beynin takati de böyledir. Nasıl mekan senin görebilmenle hudutlu değilse, göremediğin yerde de devam ediyorsa, hakikat de senin idrak edebildiğin yerde bitmiyor, idrak edemediğin yerde de devam ediyor. Onu zihnen kabulleniyorsun. Ayrıca yaratıcıyı kabul etmekte kainat bir laboratuvar. Senin laboratuvardaki tecrübe ne ifade eder? Sen insan olarak tabiatı yeşillendirme, nebat olmasa yaşayamazsın. Çünkü bütün nebatlar, nebatat, karbondioksitle kökleriyle topraktan emdiği mevadı tabiiyeyi karbondioksitle yakarak yaprağa, çiçeğe, meyveye inkılap ettirir. İnsanlar ise oksijenle bunu yapar. Oksijeni alır, insanlar ve hayvanlar karbondioksit olarak çıkarır. Karbondioksit de bu nebatlara gıdadır. Oksijen bir fayda vermez. O da bunun karbondioksiti kullanır. Tabiata oksijen olarak iade eder. Ne yalnız insanlar ve hayvanlar bu alemde yaşayabilirdi, ne nebatlar yalnız başına yaşayabilirdi. Sade nebat olsaydı, nebatlar karbondioksit tüketir, bütün karbondioksitler oksijene döner, yeni karbondioksit bulamadığı için şartlandırılışı, yaratılışı itibariyle şartlandırılışı kökleriyle emdiği mevadlı tabiyeyi karbondioksitle tebdil etmek olduğu için karbondioksit bulamadığından yaşayamazlardı. Nebatlar da olmasaydı insanlar ve hayvanlar oksijeni tüketir. Karbondioksit zehir olur onlara. Ortalıkta oksijen kalmaz. Birinin fonksiyonuyla öbürünün fonksiyonu muadele teşkil ederek oksijen ve karbondioksit devrulurdur. Allahu Azimişşan balığı sudaki oksijeni kullanmak istidadıyla yaratmış. Balık sudan çıktığı zaman desen ki ona balık niye ölüyorsun? Havada daha çok oksijen var. Alıcısı müsait değil. Havadaki oksijenle tegaddi etme istidadı yok. Yaratılışı yapısı suda yaşamaya memur edildiği için sudaki oksijene göre ayarlanmış. Eğer bu bahse girsem hayattan ve tabiattan alınan müşahedelerle ya bir kudreti külliyenin insan aklına aşacak harika sanatını yaratılış kudretini onun enginliğini Kabul etmemek tımarını delillerine bile yakışmaz. O derecede dehşetli bir laboratuvar tecrübesi içindeyiz. Ama hiç aldırmıyoruz, kanıksıyoruz, geçiyoruz. Kanıksayıp geçiyoruz. Sen insan olarak haşa ve kella kelebeği yaratsan, 15 gün yaşıyor kelebek. Zahmet edip onun kanatlarındaki o renkleri, o desenleri vücuda getirmez. Allah-u tabiatı yeşillendirme vazifesini insanlara bıraksaydı. Bu tabiat kupkuru olurdu. İnsanların geçim için, yiyecek için, odun ihtiyacıyla, meyve ihtiyacıyla diktiği, ektiği, rüzgarın ektiğinin binde biri değildir binde biri değildir. Ağaçları yapraklarla donatmak bizi vazifesi bize verilseydi biz bu tabiata bu şekli bütün beşeriyet uğraşsa veremezdik. Halbuki bir mevsimi geldiği zaman ilahi tayinle toprak altındaki tohumlar adeta vakti geldiğini hissederek toprağın üstüne fışkırır. Topraktan indiği mevadı tabiye ile yaprak, gövde, çiçek, meyve, hasıl eder. Şu nizam yalnız kendi bedenine baksan gözün bir et parçasıdır. Görmek ne demek oluyor? Kulağın da et görmüyor. O işitiyor. Burnun da et. O ne işitiyor ne görüyor. O koku alıyor. Ona ayarlanmış. Beynin bir et parçasıdır. Düşünmek ne demek? Biz gaflet sayesinde evimizin yolunu buluyoruz. Eğer bu kainata ibret nazarıyla bakabilsek aşırı teyakkuz çıldırırız. Çıldırırız. Kainat öyle bir harika sanat eseridir ki bu kadar harikanın kendi kendine olamayacağını kabul etmek Allah'ın bize tabi bir sermaye olarak verdiği aklın, mantığın, hissi selimin eseridir. Bütün ateistler akıl hastasıdır. Akıl hastası. Selim muhakeme sahibi olan bir adam ateist olamaz. En azından bu mükemmelliği vücuda getiren bir kuvvet olması lazım. Varlık bir yerden başlayacak. O ondan bu bundan bu bundan. Sonunda var etmek için kendisi var olmaya muhtaç olmayan bir varlık <laughs> varlığın başlaması için zaruret. <laughs> ben size burada iman telkinli dersi yapmak istemiyorum. Bu hususta söylenecek o kadar çok söz var ki. Ayetiyle, hadisiyle, biyolojisiyle, fiziki ilimleriyle sonsuz söz var. Ama şunu diyorum, materyalist dini reddederken onun bir zarure kabul ettiği zihni laboratuvarı kabul ediyor küllilik prensibiyle. Sonra dönüyor diyor ki normal bir su normal basınç altında yüz dereceye hararete tebahür eder. Neden diyor? Zarureten diyor. Niye zaruret? Bu zarureti bir izah et bakalım. Hayır, bu böyledir de onun için diyor. İ nasıl olmuş da böyle olmuş? Orada da sırtı duvara vuruyor. Pozitivizm insanla hayvanı eşitleyen bir dünya görüşüdür. Bunu iktisada inikas ettirdiğiniz zaman o rejimin adı komünizm